Herkese merhaba değerli dostlar. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Değerli dostlar, bugün sizlere nasıl kolayca kazanma serisi kazanabileceğinizi göstereceğim. Gördüğünüz üzere benim şu anda onlu bir kazanma serim var. Öncelikle hemen size şöyle map'imizi bir göstereyim. Arkadaşlar bu söyleyeceğim taktiği bu map'te yaparsanız gerçekten sizin için çok iyi olur. Ama bu taktik sadece bu map'te mi geçerli? Hayır, kesinlikle sadece bu map'te geçerli değil. Ama şunu söylemek istiyorum, bu taktik sadece hesaplaşmada geçerli. Arkadaşlar buradaki taktiğimiz şu. Gördüğünüz gibi map'in sağında, solunda, üstünde, altında ve ortasında bol bol kısa çalılar var. Bizim buradaki taktiğimiz bu çalıları maç başı değerlendirerek ilk beşe girmek. Zaten ilk beşe girdiğiniz zaman bildiğiniz üzere kazanma serinizi korumuş oluyorsunuz ve kaybetmemiş oluyorsunuz. Ama asıl hedefimiz tabii ki ilk dörde girip kazanma serimizi arttırmak. Bunu nasıl yapacağız? Arkadaşlar bunu isterseniz on bir seviye, on seviye, dokuz seviye, karakterinizin seviyesi hiç önemli değil. Ama eğer bu taktiği düşük kupalı karakterlerinizle yaparsanız bir hayli e, kazanma şansınız yükselecektir. Neden? Çünkü arkadaşlar yüksek kupalı karakterlerle oynadığınız zaman, özellikle yedi yüz kupadan sonrasından bahsediyorum. Gördüğünüz gibi ben Fang'le zaten görevim vardı. iki üç tane maç attım ve maçlar inanılmaz derecede zorlu geçti. Neden zorlu geçti? Çünkü arkadaşlar yüksek kupalarda kimse eksi yemek istemiyor. Herkes kupa kasıyor. O yüzden adamlar da çok fazla pusuyorlar. Hani hem bir çalıya gireceğiniz zaman çalının içinde adam çıkma ihtimali oldukça yüksek oluyor. Hem de şöyle bir ihtimal oluyor. Adamlar kupa kaybetmemek için oldukça fazla pusuyorlar. O yüzden arkadaşlar benim size önerim düşük kupalı bir karakter alın. Şuradan en çok kupayı keselim, seçelim ve aşağı doğru gelelim. Şimdi arkadaşlar ben bu videoda Melody ile oynayacağım. Hem kupası düşük hem de karakterimin seviyesi yüksek. Ama siz isterseniz bunu daha farklı karakterlerle de yapabilirsiniz. Ben ama bu videoda Melody ile oynayacağım. Bu arada arkadaşlar Melody ile hayatımda ilk defa oynuyorum. Normalde bu hesapta genellikle Gürkan oynuyor bildiğiniz üzere. Gürkan genelde bu hesapta kupa vesaire kasıyor. Melody'yi de o almış, yükseltmiş. Şimdi biz gireceğiz ve oynayacağız. Hemen lafı daha fazla uzatmayayım. Size şöyle taktiğimizi göstereyim. Arkadaşlar videonun ortasında Gürkan hesaba girdi. E, o şu an devam ediyor. O oynayacakmış. E, ben bu hesaba geçtim Clash Bros Y T'ye. Bu hesaptan devam edeceğiz. Lola aldım. altı seviye Lola'mız var. iki yüz seksen üç kupa. Şimdi bu hesaptan devam edeceğiz ve size taktiği göstereceğim. Yani biraz kötü oldu. Videonun kısımlarını keserim ben muhtemelen. Ee, şöyle, evet. Lili'ler var. Özellikle arkadaşlar Lili karakteri şey oyuna yeni geldiği için sıkıntı yaratabiliyor. Çünkü bildiğiniz gibi sürekli oradan oraya ışınlanıyorlar. Biraz sinir bozucu. Şimdi arkadaşlar ilk olarak kutulardan uzak durun. Neden? Adamlar kasılmak için kutuların olduğu yerlere oldukça fazla bir şekilde geliyorlar. Ben şu an ne biliyorum? Sol tarafında bir Angelo vardı. Sağ tarafında bir Kit vardı. Ne yaptı? Angelo oradan çıktı. Kit de buradan çıktı. Benim şu an map'in ortalarında bir yerde pusmama gerek yok. Çünkü zaten benim olduğum taraf boş. Ben ıktan ıktan ilerleyeceğim. Neden? Çünkü map'in ortalarına gitme, gitmek istemiyorum. Çünkü arkadaşlar maç başı bizim gibi map'in ortalarına gelip pusan insan sayısı oldukça fazla oluyor. Gördüğünüz gibi şimdiden daha beş kişi kaldı. Zaten arkadaşlar kazanma serisini kaybetmemeyi şu andan garantilemiş bulunuyoruz.
Evet, şu an gayet iyi ilerliyoruz. Mesela birazdan şuraya geçeceğim. Buranın boş olduğunu zaten ben biliyorum. Ama bilmiyor olsaydım buraya vurup öyle geçecektim. O yüzden çimenleri eğer boş olduğunu bilmiyorsanız kontrol edin derken evet şu anda artı bir kazanma serisi kazanmış bulunmaktayız. Gayet kolay bir şekilde hiçbir efor sarf etmedim. Hiçbir şey yapmadım. Sadece ne yaptım? Doğduğum yerden sağ üste doğru hafifçe çıktım. Bu kadar basit. Hani eğer canınız sıkılıyorsa bunu müzik dinleyerek oynayabilirsiniz. Ya da ne bileyim arkadan dizi izleyebilirsiniz. <laughs> Komedi programları izleyebilirsiniz. O yüzden arkadaşlar sıkılmazsınız da hani karakterinize kupa da kasarsanız, kazanma serisi de kasarsınız. Güzel durur. Şimdi mesela ondan uzaklaşmam gerekiyor. Çünkü o benim burada olduğumu anlayacak muhtemelen. Evet anladı. Çok önemli değil. Üçüncülük aldık. Bir kazanma serimizi çekmiş bulunuyoruz. Hemen ikinci maçıma geçeceğim. Olabildiğince seri seri maçlar atmaya çalışacağım. Ve ayrıyetten şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Arkadaşlar görevleriniz varsa görevlerinizi kolaylıkla bu şekilde tek hesaplaşmada yapabiliyorsunuz. Mesela benim görevim varmış. Şu an dört bölü beş oldu yani. Bu açıdan da gerçekten oldukça işlevsel. Evet, çok easy karakterler attık. Yine ben çok kolay bir şekilde çekeceğimi düşünüyorum kazanmayı. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi mantıken bulunduğum bölgede kimse yok. Sol, üst, sol üstümde birisi doğdu. Bir tane willow olması lazım. Altımda birisi doğdu. Şurada da bir tane kutu var. Kutuya uzaklığım gayet iyi. Ve ayrıyeten sağımda, solumda, altımda, üstümde her yerde bir koruma var. Bu korumalar şu işe yarayacak. Atıyorum duvar arkası vuramayan bir karakterse. Ne gibi? Mesela Pearl olabilir, Colt olabilir. Colt'un yine özelliği var, o bir tık vurabilir de. Gibi karakterler düşünün. Bu karakterler duvar arkası vuramadığı için buradaki duvarların arkasında bile cover yapabilirim. Adam bana vuramayıp bir süre sonra adam benden bıkıp zaten gidecek. Anladınız mı? O yüzden olduğunuz çalıların yanında bir de savunma tarzı bir şey bulunursa kaktüs olabilir, şu yukarıdaki taşlar olabilir. Bu gerçekten sizin için oldukça işlevsel bir şey olacaktır. Ve ilk beşe girdik. Şu anda kazanma serisini kaybetmemeyi garantiledik. Bir kişi daha ölürse öldü ve şu anda kazanma serisine artı bir ekledik. Yani maç sonunda ikili kazanma serimiz olmuş olacak. Ve arkadaşlar söylediğim gibi kazanma serisi sayesinde de gayet kolay bir şekilde kupa kasabilirsiniz. Hani videonun başlığı kazanma serisi. Şöyle yaparım muhtemelen. Kolayca kazanma serisi kasma taktiği yaparım. Ama bu ayrıyetten şöyle bir başlığa da yorulabilir. Kolayca kupa kasma taktiği de olabilir. Evet, şu an burada beklemeye devam edeceğim. Birkaç kişi daha ölürse fazladan kupa kazanmış oluruz. Ama eğer siz derseniz ki benim kupa kasmak gibi derdim yok, ben sadece kazanma serisi kasmak istiyorum. Hemen dört kişi kaldığı şuradan direkt girip safe'e ölebilirsiniz. Ben şu an kupa da kasmak istiyorum birazcık. Çünkü karakterin kupası çok düşük. Bu karakteri biraz yükseltmek istiyorum. Şimdi şuranın boş olduğunu bilmiyorum mesela. Buraya vuracağım ve gireceğim. Boş olduğunu artık eminim derken oradan bir tane pearl çıktı. E çok sorun değil. Öldü zaten o da. Evet, gördüğünüz gibi şu an ikili kazanma serimiz oluştu. Evet, gayet güzel. Görevimiz de olmuş. Şuradan görevimizin şeyini de alalım.
Sanırım elmas verecekti bize. Evet, şuradan on tane elmasımızı çekelim. Ve hemen üçüncü maçımıza geçelim. Normalde bir tane maç atıp videoyu bitirebilirdim arkadaşlar. Fakat e, şanslıydım. O maç öyle oldu. Her maç öyle olmuyor diyen kişiler olacağı için toplam bu videoda beş maç atmaya çalışacağım. Ve map'in farklı kısımlarında da doğup hani o kısımda ne yapabileceğinizi açıklamak istiyorum. Hani şey de diyebilirler. Abi sen o kısımda doğdun, o kısımda avantajlıydın, bu kısımda avantajlı olamazsın vesaire gibisinden. Mesela şu an üç tane kutu var. Şuradaki adam kesinlikle orada bekliyor. Mesela ben şöyle vuracağım birazcık. Evet, Lou geldi mesela. Ona o enerjiyi vermeyeceğim. Biraz da şöyle adamlarla uğraşalım bakalım. Sıkıştı bu arada orada. Şu kutuyu da alıp oradan uzayacağım. Daha fazla zorlamayacağım şansımı. Şimdi arkadaşlar solda iki kişi var. Biliyorum. Üstümde doğan adam buraya oynamadığına göre o adam büyük ihtimalle yukarı gitti. O yüzden şuranın boş olduğundan eminim şu anda. Ama yine bir vurayım hadi. Evet, boş gördüğünüz gibi. Burada kalacağım. Şimdi ihtimalleri değerlendiriyorum. Adam orada doğup şurada pusuyor olabilir. O yüzden benim bir sonraki adımım ya oraya olacak ya da şuraya olacak. Şimdi benim iki tarafa da girmem için şunları hemen bir analiz etmem gerekiyor. Yukarıda, yukarıda olma ihtimali var ama sağda olma ihtimali kesinlikle yok adamın. Çünkü ben oradan geldim. Orada olsaydı kesinlikle görürdüm. O yüzden oraya oynamak yerine soldan şu dört kaktüsün arasında oynamak çok daha mantıklı. Burada kalacağız. Evet, şu anda kazanma serimizi kaybetmemeyi garantilemişiz zaten. beş kişi kalmış. O adama da varsa orada adam. <laughs> Bizim hayali adamımız. Varsa da oynarız. Çünkü iki olduk artık. Rahatız. O adamı alabiliriz. Evet, şöyle ufaktan çıkalım buradan. Evet, boşmuş arkadaşlar. Girelim buraya. Burada kalalım. Evet, şu an kazanma serimizi kaybetmemeyi garantiledik. Ekstra bir de kazanma serisi kazandık derken üç kişi kaldı. İlk ikiye kalabiliriz umarım. Güzel bir kupa çekmiş oluruz. Kazanma serimizden gelecek. Artı üç kupayla beraber derken evet. Zorlamayacağım arkadaşlar. Direkt kendimi safe'e bırakacağım. Zaten adamı kesemem. Şöyle bıraktım kendimi safe'e. Adam on iki olmuş zaten. Yani imkansız benim onu kesmem. Evet, üç yüz kupalara ulaştık. Artı iki kupa da oradan geldi. Artı üç demiştim bu arada. Pardon, artı iki geliyor. Buradan geldi. Hemen diğer maçımıza geçiyoruz. Umarım bu sefer de map'in daha farklı bir kısmında doğdur. Ona göre size bir taktik daha söylemiş olurum. Evet, bu sefer sağ üstteyim. Ne yapacağımı zaten siz gayet iyi biliyorsunuz umarım. Sağ altımda biri doğdu. Solumda biri doğdu. Benim geçeceğim çalı şurası. Ama hemen geçmeyeceğim çünkü geçersem sağımdaki adam benim oraya geçtiğimi görüp beni darlayabilir. Biraz bekleyeceğim. Şuradaki kutular oynayacaklar. O adam da sağında muhtemelen bir kutu vardır. Oraya oynayacaktır. Safe gelirken geçeceğim altımdaki çalıya. Ve arkadaşlar map'inizde Lily, Buzz ve Kit gibi karakterler varsa bu karakterler bildiğiniz gibi kill oynayan karakterler. Çabuk kasabilen karakterler. Onlar kolayca adamları öldürüyorlar, eritiyorlar. Yani ilk dörde kolayca girebiliyorsunuz derken bu arada Wi-Fi işareti çıktı. Ona da biraz dikkat etmek lazım. Şurada kalacağım. Bu arada o beni görmüş olabilir Otis. Umarım görmemiştir. Gayet iyi gördüğünüz gibi Kit adamları parçaladı. Geçen maçtaki Kit gibi aynı.
Bence son kişiyi de ölür. Galiba sağımda doğan adam kaldı sona. Evet, yine kendimi bırakacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok kolay bir şekilde kupa kasıyorum. Ayrıca kazanma serisi kasıyorum. Diğer hesapta da aynen böyle yapmıştım. Şöyle hemen son maçıma geçiyorum. Video çok uzun olmasın, canınız sıkılmasın. beşli kazanma serisi yapmış olalım. Videoyu da öyle bitirelim. Arkadaşlar tabii ki düşük ihtimalle olsa ölme ihtimaliniz olabiliyor. Ya da maçın sonunda çok fazla kişi kalabiliyor. Yani onun için yapacak bir şeyim yok inanın ki. Biraz da sizin şansınızla alakalı. Ama ben on sekizli bir kazanma serisi yaptım. Onu size açıkça söylüyorum. Çok zor bir şey değil yani. Şimdi arkadaşlar şunu da hemen belirtmek istiyorum. Lily, Cordelius, Buzz gibi karakterler kapsama alanı geniş olduğu için ulti doldurabiliyorlar. Ve ulti doldurabildikleri için de siz eğer çalın içindeyseniz ve siz onun kapsama alanına girdiyseniz sizin yerinizi tespit edebiliyorlar. O yüzden Lily, Buzz gibi karakterlerden, Cordelius gibi karakterlerden olabildiğince uzak durun ki sizin yerinizi anlamasın. Mesela ben orada direkt hiç oynamadım gördüğünüz gibi. Çünkü adam ulti doldurabiliyor. Hem adamın menziline girip adamı ulti doldurmuş olurum. Hem kutu alamam hem de kendimi kestirirdim. Hani hiç gerek yok öyle şeylere. Bu arada bu maç birazcık durgun geçiyor. Biraz önce size bahsettiğim gibi map'in sonunda fazla adam kalabilir demiştim. Orada artık bizim biraz bizim şansımızla alakalı. Ne yapabilirsiniz o anlarda? Hani olabildiğince safe'lemeye çalışabilirsiniz. Derken bana oynama lütfen, git buradan. Lütfen buradan git. Evet. Şu an bayağı bir sıkıntıdayız. Olabildiğince kaktüsün arkasında kalıp kendimi savunmaya çalışacağım. Hani çok fazla bir şey yapamazdım. Evet arkadaşlar, böyle durumlar olabiliyor tabii ki. Böyle durumlarda yapacak bir şey yok. Küçük de bir şanssız, şanssızlık oldu. Adam üzerimize oynadı. Bu tarz durumlarda yapacak çok bir şeyiniz kalmıyor. Ama gördüğünüz gibi dört bir kazanma serisi yaptık. Gayet güzel kupamızı kastık. Eğer şanslıysanız bu kazanma serinizi artırabilirsiniz. Size de hemen şöyle göstereyim. on sekizli kazanma serisi yaptığım zamanı. Nerede kaybetmiştim abi ben? on sekizli kazanma serim benim şurada sonlanmış mıydı? Bulmam gerekiyor bir dakika. Neredeydi acaba ya? En alttan başlayalım. Bakın gördüğünüz gibi artı on bir, artı on iki, artı on üç, artı on bir, artı on bir, artı on üç. Bunlar hep kazanma serisinden gelen kupalar. on sekiz bir kazanma serisi yapmıştım. Evet arkadaşlar, umarım bu taktik işinize yarar. Umarım herkes bu taktiği dener ve sonunda mutlu sona ulaşır diyorum. Videom buraya kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz taktiklerin devamı için like atıp abone olarak bana destek olabilirsiniz. Kalın sağlıcakla diyorum. Kendinize çok iyi bakın.